Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, e, Gökberk Demirci yine e, set arkası görüntülerini paylaşmış. Arkadaşlar, e, ekiple birlikte bir masa arkasında çay e, sofrasında, yani çay içerken e, çok güzel bir fotoğraf paylaşmış. Gördüğünüz gibi yine e, Gökberk Demirci ve Gül abla bir yerde. Bildiğiniz gibi e, Gül abla ile Gökberk Demirci'nin bir anne oğul ilişkisi var. E, kendi annesi gibi onu çok seviyor. Her zaman e, onunla olan fotoğraflarını bizlerle paylaşıyor. Bildiğiniz gibi bu yakınlarda Gökberk Demirci e, Gül abla sete giderken birlikte gidiyorlar arkadaşlar. Onu kendi götürüyor arabasıyla ve onların e, böyle bir ilişkisi olması fanlarını e, çok sevindirmiş. Yani Gökberk Demirci'nin gerçekten bir anneye çok ihtiyacı var. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.